Her ay bir aspirin kullanılır mı? İnternette dönen bilgiler doğru mu? Hadi bu konuya bir odaklanalım. Her ay bir aspirin tedavisi aslında günümüzde yeni bir tedavi değil. Eskiden beri uygulanan ve bazı hastalarda kullanılan gelen tedavilerden bir tanesi. Her ay aspirin kullanan var, haftada bir tane kullanan var, gün aşırı kullanan var. Artık bunların hepsi terk edildi. Şu an kalp damar hastalıklarının hiçbirinde, bakın net söylüyorum, hiçbirinde iki günde bir, haftada bir gibi bir aspirin kullanımı yok. Aspirin kullanılıyorsa her gün kullanılmalı. Aspirin kullanması gerekiyorsa her gün kullanılmalı. Sadece işte şu durum var, kanın pıhtılaşmasın, İşte gün aşırı aspirin atayım. Ben sigara içiyorum, yaşım otuz beşi geçti, gün aşırı bir aspirin kullanayım. Haftada bir aspirin yutayım. Bakın hayır. Aspirinin senelik binde iki de olsa kanama riski vardır. Haftada bir, ayda bir, senede bir gibi bir aspirin kullanımı endikasyonu yoktur. Eğer ki kalp damar hastalığınız varsa, şah damarınızda, beyinde pıhtı gibi, diğer organlarınızda pıhtı gibi bir hastalık varsa ve aspirin kullanmanız gerekiyorsa her gün kullanmalısınız. Aspirinin günlük dozu günde bir tanedir. Eskiden bazen üç yüz miligramlık, beş yüz miligramlık gibi dozlar vardı. Artık bunlar da terk edildi. yüz miligramlık ya da yetmiş beş seksen miligramlık aspirin kullanabilirsiniz. Ama buna karar verecek kişi doktorunuzdur. Ben evde bir olay oldu, kalp krizimi geçiriyorum, göğsüm ağrıdı, işte sigara da kullanıyorum, şekerim de var, ben arada bir aspirin atayım. Hayır, böyle bir endikasyon yok. Aspirin kullanılıyorsa sürekli kullanılmalı.